Gelin yapıcı tartışmanın kurallarına beraber bakalım. Tartışmaya geçmeden önce neden üzgün ya da kırgın olduğunuzu anlamaya çalışın. Arkadaşınız buluşmaya geç kaldığı için mi kızgınsınız? Yoksa bu buluşma arkadaşınızın sizi ne kadar önemseyip önemsemediğini belirttiği ya da hissettirdiği için mi kızgınsınız? Önce bunu anlamaya çalışın. Bir konuşmaya ya da tartışmaya başlamadan önce kendi duygularınızı anlayabilmek, hem kendinizi daha doğru ifade edebilmek hem de karşınızdaki kişiyle daha kolay iletişime geçebilmek açısından önemlidir. Karşınızdaki kişinin konuyu sizin açınızdan anlayabilmesi için duygularınızı kelimelerle ifade edin. Örneğin, telefonunu açmadığında çok kırıldığınızı hissediyorsanız, telefonumu açmadığın için kırılmış hissediyorum gibi duygularınızı ifade edecek cümleler kullanmaya başlayın. Kişiyi değil, konuyu tartışın ve ayrıca kişiyi değil, yalnızca davranışı eleştirin. Lakap takmak, küçümsemek yalnızca karşınızdakine daha fazla kötü hissettirecektir. Bunu yapmak esas konunun değişmesine, karşılıklı olarak karakter savaşının başlamasına sebep olacaktır. Bunu yapmak herhangi bir çıkar yol sağlamayacaktır.